Yanımda beş hatun mekana girdim.
Abi abi.
Bir dakika oğlum. Ama mekanı gör.
Abi önemli.
Oğlum bir dur, bir şey anlatıyorum ya. Ama mekan böyle Ya ne abi abi?
Abi. Sultan Gazi'nin çocukları yok mu? Öyle döveceğiz, böyle döveceğiz. Bazı dışarıdalar abi hepsi.
Allah Allah ee?
Abi çözsen çözsen sen çözersin Allah aşkına.
Tabii ben çözerim oğlum. Kim çözecek?
Abi numarası da var bende bak.
En üstteki.
Evet abi. Ver abi, ver.
Sen tut bakayım şunu. Ben şunu. Kimmiş lan bu lavuk?
Tayfun abi geliyor. Eyvallah abim, hallettin değil mi?
Şimdi şöyle, ben konuştum adamlarla.
Hı hı.
10 dakika müsaade istedim adamlardan. Biz bunun hemen gitmemiz lazım. Adamlar dedim abi biz orta yolu bulamaz mıyız? Bunlar genç çocuk, siz genç olmadınız. Dedi olmadık. Ben dedim abi nasıl olmadınız? Yani biyolojik açıdan mümkün değil böyle bir şey. O dedi ben olmadım kardeşim, biz sizi döveceğiz. Abi dedim etmeyin dedim. Bir şekilde dediler biz sizi kesin döveceğiz dediler. Ses tonu da öyleydi zaten. Ben onun adamı duyunca ben dedim abi Allah aşkına dedim çocuklar da biliyorsun zaten dedim bunu.
Abi.
Ya ne abisi oğlum, sen benden 2 yaş büyüksün ya. Siz bana bu abi misyonunu niye yüklediniz zaten, ben anlamıyorum.